Evet arkadaşlar, biz bugün bozulan arabalarımızı iyileştirmeye karar verdik Yaman'la. Biz şimdi düşünüyoruz ki galiba bu arabamız yeniydi. Bunun pili bitti galiba. Değil mi anneciğim? Ne yapacağız bu arabaya? Pil mi alacağız? Ne yapacağız aşkım? Önce arkadaşlarına merhaba der misin? Selam. Şimdi biz Yaman Efe ile beraber markete gideceğiz. Değil mi anneciğim? Ona mı alalım? Markete gideceğiz ve Şimşek McQueen'imize pil alacağız. Acaba Şimşek McQueen'imiz hasta mı oldu yoksa enerjisi mi bitti? Değil mi anneciğim? Ne alalım ona? He? Ne alalım?
Bir
Pil alalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi markete gidiyoruz Yaman Efe ile beraber. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hey. Nereye gidiyorsun anneciğim?
bir
Pil almaya gidiyorsun. He, hadi gidelim o zaman, çok heyecanlı. Acaba arabamız çalışıyor mu ki? Aa, nedir annem? Çalışıyor mu? Hayır, pil. Pili bitmiş onun bence. Öyle mi? Gidiyor mu? Çok güzel. Ama biz pili ona takmayacağız ki. Pili Şimşek McQueen'e takacağız. Hadi devam edelim anneciğim. Hadi marketimize devam edelim aşkım. Hadi devam edelim. Aferin Yaman Efe'ye. Sağdan dönüyoruz. Evet. Böyle gidiyoruz anneciğim. Evet. Hadi devam edelim mi Yaman Efe? Selam arkadaşlar.
bir bir bir
Pil almaya mı gidiyorsun sen?
bir bir
Aferin benim oğluma. Hadi bir daha. Efendim anneciğim.
Benim
Aa canım. Canım, arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Bekleyin arkadaşlar, birazdan geliyorum der misin? Dersin. Hadi bakalım. Selam. Pil almaya mı geldin?
bir
Tamam, hadi pilimizi bulalım şimdi. Aldın mı pil anneciğim?
yumurta ay
Ne aldın Yaman?
yumurta ve bir ay
Evet, yumurta ve pil aldın. Evet, şimdi arabamıza pillerimizi takacağız. Bakalım arabamız bozulmuş mu, çalışıyor mu yoksa? Yaman Efe, açalım anneciğim.
çeşitli
Açar mısın pilleri? Aç. Evet. Evet anneciğim, koy bakalım. Bakalım takabildin mi? Hayır. Yardımcı olayım mı ben sana anneciğim?
nerede oldu?
Tamam, ben sana yardımcı olayım. Bakalım. Bu böyle.
Anne bak.
Efendim anneciğim. Bu böyle anneciğim. Bakalım. Bir tane daha ver. Evet.
Çok aç.
Evet, tek elle takması da biraz zor oluyor.
Çok dur aç.
Çıkaramadın mı anneciğim?
Telefon.
Çıkaramadın, tamam. Ben yardımcı olayım sana o zaman. Hı. Ne takıyoruz anneciğim arabana?
Telefonum bir çak.
Heh. Pil tak, tamam. Bunu da galiba böyle. Tamam mı? Ay, çalışıyormuş arabamız. Yaman.
Baba bunu.
Ama tamam, üç tane koyuluyor ona. Koy bakalım nasıl? Ay, çok güzel.
Baba baba bunu.
Ha?
Bu bu.
Ne annem?
Bak. Hadi ışık. Hadi ışık.
Evet. Gel bakalım, çok güzelmiş araba.
Çıkı bu çıkı.
Ne oldu anneciğim? Hayır, o üç tane takılıyormuş ona zaten bak. Bakalım. Gözleri de oynuyor mu? Evet. Hiçbir şey olmamış, arabamız çalışıyormuş anneciğim.
Hadi bak.
Evet, ne yapıyor anneciğim?
Telefonum bunu.
Aa, aa. <laughs> Pilleri döküldü.
Bir bir.
Tamam, tekrar takalım. Tekrar takalım bakalım nasıl takılıyormuş bu. Bu böyle, evet, bu böyle takılıyor. Ah! Önce kapatalım anneciğim önce. Şimdi kapağını kapatalım.
Selam.
Selam arkadaşlar.
Selam pil. Selam pil.
Selam pil. Evet, pil aldık biz oyuncağımızı, pil taktık.
Selam.
Açalım mı anneciğim? Aç bakalım.
Aç. Açalım.
Aç bakalım, sen aç anneciğim.
Aç no.
Açamıyor musun?
Aç no.
Sen aç. No. Tamam, ben açayım anneciğim. Evet. Bakalım. Ay, çok güzel.
Anne seni kadar böyle.
Efendim? Tamam, biz oynamaya devam edelim. Sen önce arkadaşlarına hoşça kal der misin?
Böyle kaç no.
Ha? Demeyelim mi hoşça kal? Ne yapalım?
Böyle değil.
Hoşça kalın.
Böyle değil.
Ya arkadaşlar, Yaman sizden ayrılmak istemiyor ama biz şimdilik kapatmak zorundayız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Böyle kaç.